أصحاب الجنة هم الفائزون.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ынтымағымызды Алла арттыра берсін. Біздің жаңағы діни де, рухани да, жан жақ мәдени де сіздердің көмектеріңізді біз, амин.
Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen belki aynı dili konuşamıyoruz ama aynı duyguyu paylaştığımız için sanki hasret gideriyormuş gibi birbirimizi özlemişiz. Bizim Kazakistan'da dostluğumuzu geliştirecek ve geliştiren, devam ettiren birçok sebepler var. Güzel bir gelenek olan Kazakistanlı hacıların İstanbul üzerinden hacca gitme programını yine Bağcılarımızda gerçekleştiriyoruz. Bu da bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor.
Tabii bizler bir bakıma siz kardeşlerimizle, kardeş çocuklarımızla bugün hasret gideriyoruz. Aynı sofrada birlikte aynı lokmayı paylaşıyor, sizlerle kucaklaşıyoruz. Benim öğrencilik yıllarımda Kazakistan'ı, Türkistan'ı, Kırgızistan'ı hayal etmek çok zordu. Kaf Dağı'nın ötesinde ulaşılması imkansız yerdi. Biz bugünleri o gün hayal edemiyorduk. Allah'a şükürler olsun, bugün aynı sofrada birlikteyiz. İnanıyorum ki 76 milyon Türk toplumunun tamamının hasreti buralara gelmek, sizlerle kucaklaşmaktır.
Türkiye 90 desen ilk ders Fevzi Kıyıklı abimize, Lokman Başkanımıza, bütün emeği geçen Bağcılar iş adamlarına.